Maden Dünyası'ndan herkese merhabalar. Ben Ece Maat. Maden Dünyası'nda bu hafta konuğum Tunca Avukatlık Ortaklığı Yönetici Ortağı Avukat Ahmet İlker Doğan'la birlikteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler davetiniz için.
Ben teşekkür ederim. Şimdi biz bu programda çeşitli madenlere dair sohbetler ediyoruz konuklarımızı. Siz de tabii ki hukuki kısmını konuşacağız. Hemen genel olarak başlayalım. Madencilik hukuku nedir? Hangi hususları kapsar? Şöyle genel olarak konuşarak başlayalım.
Tamam, teşekkürler. Maden hukuku, madencilik 3213 sayılı Maden Kanunu ile düzenlenmektedir. Bu kanun ile yerli ve yabancı, gerçek veya tüzel kişilere ile devlet kurumlarının bağlı ortakları ve müesseselerine gibi kurumlar aracılığıyla madencilik yapma hakkı tanınmaktadır. Bu kanunun temel işlevi maden haklarının nere olduğunu düzenlemek ve yatırımcıların haklarını düzenleyen bir kanunlar silsilesidir. Bunun içerisinde madenlerin mülkiyet durumu, maden ruhsatlarının nasıl alınması gerektiği ve koşulları, maden ruhsatlarının nasıl muhafaza edilmesi ve hangi koşullarda iptal edilmesi, maden ruhsat sahibinin hak ve yükümlülükleri, bunlara aykırılık durumda uygulanacak cezalar, maden ruhsatının kapsamı ve süresi, maden ruhsatının ve haklarının devri ile maden hakları konusunda çıkacak olan anlaşmazlıklar ve diğer hususları düzenleyen genel bir kanundur. Türkiye maden çeşitliliği bakımından Avrupa'nın en zengin ülkelerinden birisi durumundadır sizin de bildiğiniz gibi. Sadece bor madeninin dünya üzerindeki rezervlerin %70'i Türkiye'de bulunmaktadır. Aynı şekilde metal madenciliğinde altın, krom, bakır gibiler stratejik madenlerle de önemli bir payımız vardır. Dolayısıyla daha çok keşfedecek bir madenimiz var. O yüzden yatırımcılar ve devlet tarafının kanundan memnun olaraktan beraberce bu yatırımları yürütmesi gerekmektedir. Ve iyi bir maden kanununa da ihtiyacımız vardır. Peki bu maden potansiyelini kim işletecek, nasıl işletecek sorusuna geldiğimiz zaman ise burada işte hukuk devreye girmekte. Maden kanunu uyarınca bildiğiniz gibi maden hakkı devletin elindedir ve bu hakkı yerli veya yabancı yatırımcılara maden ruhsatı dediğimiz yöntem ile vermektedir. Yani aslında burada mülkiyet verilmiyor. Toprağın altındaki işletme hakkını devlet yatırımcıya devrediyor belli bir süreyle sınırlı olmak üzere. Burada değişik bir konu var. Herkes madeni kendi sahasında bulduğu zaman kendisini zannetmekte ama toprağınızda bir maden çıkmış olsa dahi bunun için bir ruhsat almanız gerekiyor. Doğru. Bunun için de bir yatırımcı ve madenci olmanız lazım. Dolayısıyla işte ben arsamda maden çıktı, buranın sahibi benim gibi bir durum söz konusu değil. Bunun için bir yatırımcılığa ihtiyaç var. Bunu da devlet kamu yararı doğrultusunda işletme hakkını yatırımcıya devrediyor. Ülkemizde bulunan maden kanunun dayanağı aslında anayasadan gelmekte. Anayasa demektedir ki devlet, bütün madenler devletin hükümet tasarrufu altındadır. Bu devlet kendi kamu hakkını firmalara devretmektedir.
Burada devlet toprağın altındaki tasarrufunu devrettiği gibi ilgili madenler ile ilgili hakların düzenlenmesi de günümüzde petrol işleriyle birleşen Maden İşleri ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü tarafından doğrudan yürütülmektedir. Kabaca böyle söyleyebiliriz.
Peki, şimdi siz aslında iş tanımınıza baktığımızda yabancı maden firmalarının bu Türkiye'deki yatırımlarına uzun bir süre danışmanlık verdiğinizi biliyoruz.
Doğrudur.
Dolayısıyla yatırımlar tarafını konuşalım. O tarafta herhalde sizin daha bir uzmanlık tarafınız. Şimdi diğer yatırımlardan farkları nelerdir madencilik yatırımının? Maden yatırımı yapmak isteyenleri nasıl riskler bekliyor? Nelere dikkat etmeliler belki de?
Teşekkür ederim. En temel farkı madenciliğin bakıldığında madeni istediğiniz yerde üretemiyorsunuz. Maden doğanın bir üretimi sonucunda olduğu yerde çıkartılması gereken bir ürün. Siz normal bir fabrika kurmaya karar verdiğinizde istediğiniz yerde bu fabrikayı isteklerinize göre, ihtiyacınıza göre liman kenarı, deniz kenarı veya işte bir şehrin içerisinde yapabilirken madeni arayıp bulmanız, doğanın size verdiği yerde üretime geçmeniz gerekmekte. Bu da madencinin altyapıdan uzak, zor coğrafyalarda çalışmasını gerektirmekte diğer yatırımlardan farklı olaraktan. Madencilerin faaliyet alanlarını seçme hakkı olmadığından maden neredeyse üretim tesislerini, işletmelerini oraya kurmaları gerekiyor. Maden sahaları da genel itibariyle bakıldığında daha bakir yerlerde, yollardan uzak, enerji nakilatlarından uzak yerlerde kurulmaktadır. Bu durumda ana yollara olan bağlantıların, enerji hatlarının çekilmesi madencinin kendi yatırımında ve buna katlanmak zorunda olduğu bir yatırım kalemi olmakta. Bunun dışında da bu her bir yatırım içerisinde de hani hiç olmayan yerlere giderken de devletten gerekli izinleri almak ve bu işlemleri yapma zorunlulukları ortaya çıkıyor. Diğer bir farkı ise gene dediğim gibi normal yatırımlarda organize sanayi bölgelerinde veya serbest bölgelerde tesisler kuraraktan ek imkanlarınız varken siz doğanın ortasında bir maden kurduğunuzdan dolayı bu tip teşviklerden de faydalanma ihtimaliniz neredeyse hemen hemen hiç bulunmamakta. Türkiye'de aslında çok iyi bir yatırım teşvik sistemi mevcut. Burada işte gelişmiş bölgelerden az gelişmiş bölgelere kadar dayanan çok ciddi bir teşvik belgesi hakkı sunulmakta, ciddi indirimler verilmekte. Ancak dediğim gibi gene madenin yeri belli olmadığından hangisine gireceğiniz de çok belli olmuyor.
Dünyayla karşılaştırdığımızda da orada teşvikler iyi mi diyorsunuz?
Bakıldığında teşvikler eğer doğru yerde olabiliyor iseniz evet gayet uygun. Aslında ülkemiz bu bağlamda yatırımcıyı teşvik açısından normal yatırımlar için evet, madenciler de şanslılar ise olacakları şehir ve yerleşim bölgesine göre şansları var. Ama İstanbul, Ankara'nın civarında bir maden <laughs> bulduğunuzda yararlanacağınız teşvik ister istemez daha da kısıtlı olacak.
Doğru.
Aslında madenciliğin diğer bir esaslı konusu da bütün bunların yanında dediğim gibi maden Olduğu yerde üretilmekte. Dolayısıyla da bir iş gücüne de ihtiyacınız var. Aslında madenciler gittiği yerlerde kendiliğinden bir iş gücü de ortaya çıkartıyorlar. O bölgede bir anda çalışanlara ihtiyaçları söz konusu oluyor. O bölge insanları çalışmıyor iken veya daha az işleri varken madencilikle ilgili çalışmak durumunda kalabiliyorlar. Diğer bir fark, kar amacı itibariyle bakıldığında normal bir yatırım yaptığınızda bir fabrika kuruyorsunuz. Bunu uzun bir süre devam ettirmek temel amacınız. Aslında kimse kapatmak için diye bir fabrika açmıyor. Ama madencilik kısmında yapmış olduğunuz arama sonucunda bulduğunuz rezervle sınırlı bir üretiminiz var. Yani bakıldığında kaç yılda maden üreteceksiniz, o kadarlık bir yatırım yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla siz üretmeye başladığınızda yüksek bir karınız söz konusu, ilk başta bir karlılık elde ediyorsunuz. Ama madenin kapanmasına doğru gittiğinizde bir de çevre düzenlemesi yapmanız lazım. Madenlerin çünkü sonucunda yaptıkları işlemleri eski haline getirmeleri gerekmekte. Bunu da yapmak için kazancınızın bittiği ve üretiminizin azaldığı kısma geliyorsunuz. Dolayısıyla madenci sürekli bir arama yapmak zorunda. Rezervini stabil tutmak zorunda. Çünkü yatırım yaptığı yerin çevresinde yenisini bulması lazım ki madenciliğini uzun süre devam ettirebilsin. Bunun yanında şirketler bakıldığında tabii normal olaraktan herkes işte kurumlar vergisi, damga vergisi, gerekli harçlar, <clears throat> SGK primleri gibi bedeller yatırmakla yükümlü. Madencilere geldiğinizde bu gene biraz daha değişiyor. Evet, bunlar gene var hali hazırda. Burada hiçbir sıkıntımız yok ama kanunda belirtilen bir devlet hakkı ödemesi söz konusu. Bu devlet hakkı dediğimiz şey madenin ocak başında çıkartılan bedelinden veyahut da uluslararası piyasalardaki ilgili madenin ortalama satış fiyatı üzerinden alınan bir bedel. Özellikle metal madenciliğine bakıldığında maden kanununda yapılan son değişikliklerle ortaya çıktı ki onun arkasında bir tablo var. Bu tablo yıllık üretimler üzerinden alınacak devlet haklarını göstermekte. Malumunuz Covid'den sonra maden fiyatlarının, cevherlerin fiyatlarındaki yüksek artışlarla devlet ödenen maden haklarında ciddi bir artışa söz konusu oldu. Bu bakıldığında bazen %10, %15 ek vergi gibi de ortaya getirmekte. Bunun dışında 2021 yılında orman bedellerinde bir artışa gidildi. Bu artışlar yatırımcılar için.
Evet, bu da çokça konuşuluyor.
Evet, çokça da konuşuluyor. Çünkü öyle bir rakamlara gelir hale geldi ki bazı maden firmaları yatırımlarından vazgeçmek, hatta ertelemek durumunda kaldılar. Neredeyse yatırımla aynı bedelleri ödeyen maden firmaları geldi. Bu iki kalemi bir araya aldığınız noktasında aslında bu iki kalem bir araya toplandığında <laughs> olur o kadar fazlaca bir vergi ödedikleri aşikar. Burada bir parantez açalım yalnız. Devlet hakkının iyi bir tarafı da var. Devlet hakkı dediğiniz şeyin %50'si evet devlete gidiyor ama %25'i yatırım yaptığınız şehir, %25'i de yatırım yaptığınız il ilçenin köylere hizmet götürme birliklerine yatırılıyor. Buna baktığınızda ne ortaya çıkıyor?
Siz aslında yatırımı yaparken doğrudan o bölgeye bir yatırım yapıyorsunuz. İstihdam sağlıyorsunuz, gelişimine katkıda bulunuyorsunuz. Artı bu paralarla da dolaylı olaraktan o bölgenin altyapı yatırımları gelişiyor ve şehre de ekstra bir ödeme yapmaktasınız. Bunun dışında asıl sorunlarımızdan bir tanesi de arama. Arama faaliyetleri uzun süreçler getiren bir faaliyet süreci ve arama faaliyetlerinin müspet sonuç vermesi durumunda işletmeye başlanabilmesi için de sermaye açısından ciddi bir risk var. Çünkü çok uzun bir süre yatırım yapılıyor. Bu süre sonunda maden yataklarını bulamazlarsa telafisi yüksek alternatif maliyetler oluşturulması söz konusu. Çünkü yerine koyacak madeniniz yok. Bittiği zaman üretiminiz yok. Bu o açıdan çok önemli. Arama maliyetlerinin çok yüksek olması ve olumlu sonuçlanacağının belirsizliği ülkenin ekonomisi için çok ciddi bir problem yarattığını düşünmekteyiz. Bu da maden potansiyelinin atıl vaziyette ve yer altında kalmasına sebep oluyor. Şu aralar arama konusunda ciddi olaraktan bir azalma var Türkiye'de. Bunun teşviklerle.
Onu söyleyecektim, yani orada o maliyet kısmı herhalde arama çalışmalarını azaltıyor mu?
Birincisi maliyet kısmı hakikaten yüksek. Sonuçta madencilik demiş olduğunuz işlem, evet bir bilginiz var. O toprakta yapmış olduğunuz ön araştırmalarla altında bir şey olduğunu görebilmektesiniz. Ama bir, izin almak, iki, mevsimlerin izin vermesiyle o bölgelerde sondaj yapabilmek, üç, izinlerinizi aldıktan sonra da bütün bunlarla beraber hakikaten ne kadar verimli veya yapılabilir olduğu çok önemli. Daha sonra anlatacağım bölümlerde işte belirsizlikler ortaya çıktığında, evet bugün yapmak çok mantıklıyken 2 yıl sonra bir mevzuat değişikliği ortaya çıktığında bulsanız dahi yatırım yapalım mı kısmı bir soru işareti. Aynen bu orman izinlerinde olduğu gibi söz konusu.
Tam olarak mevzuat dediniz, oradan devam edelim. Mevzuatlar yeterli mi şu anda baktığınızda maden ve çevre mevzuatı? Nasıl bir süreç bekliyor maden yatırımcısını? Şu anki mevzuata göre, çünkü değişebiliyor da dediniz.
Evet, değişebiliyor da. Kısaca anlattığım gibi aslında madencilik öncelikle bir yatırımcının bir arama ruhsatı alması gerekiyor. Yani sonuçta arsa sahibi değil, bir yatırımcı olması lazım, bir madenci olması lazım. Bunları tabii anlatırken arama ruhsatını aldım, arkasından sondajlarımı yaptım, fizibilitelerimi yaptım, gerekli toprak incelemeleri yapıldı. Evet, burada bir maden olduğunu varsaydım. Arkasından işletme iznine, işletme ruhsatına başvurusunda bulunuyorsunuz. Bu size madeninizi üretme izninin ön kısmı. Bir de buna bağlı bir işletme izni almanız lazım. Biz bunları anlatırken onu aldık, bunu aldık arka arkaya diye anlatıyoruz ama <laughs> bunları aldığınız silsile bakıldığında en kötü maden, en kısa, hani çabuk olacaklar 3-4 sene, belki 11 seneye kadar bir aramadan bahsediyoruz.
Yıllar sürebiliyor değil mi?
Bir sondaj işlemlerinden bahsediyoruz. Madenci bu süre içerisinde sadece harcama yapıyor. Elde ettiği bir geliri yok. Bütün fizibilite raporları hazırlanıyor. Sürekli bir sondaj, sürekli bir teknik harcamalarla karşı karşıya kalıyorlar.
Dolayısıyla en sonunda da bir maden işletme izni alması gerekiyor. Maden ruhsatından daha ufak bir alanda size üretim hakkı veren bir belge bu. Bu belgeyi kullanmak amacıyla bakıldığında ilk etapta 3 tane temel izin almanız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi mülkiyet izni dediğimiz o arazinin kullanılma hakkını almanız lazım. Şanslıysanız mera, orman özel arazidir. Ama turizm alanında bir ruhsattan bahsediyoruz veya sulu tarım arazisi. Bunların izinlerini almak neredeyse imkansıza yakın. Hadi gerçek kişiden araziyi almaya kalktınız. Gerçek kişiye gidip ben burada maden çıkartacağım. Ne çıkartacaksınız? Kıymetli bir metal, iyi bir maden olduğunu söylediğinizde bir anda o arsa çok kıymetleniyor. Satacak kişi fahiş fiyatlar istemeye başlıyor. Anlaşamıyorsunuz. Anlaşamadığınız noktada maden kanunun belli uygulamaları var. Bir proses takip ediyorsunuz. Kamulaştırma işlemine geçiyorsunuz. Kamulaştırma işlemine başvurduğunuzda da maden kanununda diğer mevzuatlardan farklı. Mesela enerjilerde acele kamulaştırma dediğimiz kamulaştırma yöntemi var. Maden kanununda böyle bir yöntem yok. Siz ilgili dairelere başvuruyorsunuz. İşte onlar bir silsileyle gidiyor. 1-2 yıl süren var, 5 yıl süren var. Duruma göre bunu almanız lazım. Biraz evvel konuştuğumuz gibi orman veya mera izinlerini almanız gerekiyor. Bunlar da hem süreçsel hem maddi olaraktan ciddi yükümlülükler sağlamakta. Bu bir sorun. İlk bunu çözdünüz. Burası kolay kısmı diyelim. Ondan sonra ÇED almanız gerekiyor. ÇED dediğimiz çevre etki değerlendirme olumlu kararı veya gerekli değildir kararı almanız lazım. Olumlu kararı almak dediğiniz bu bir proje, sonuçta üretime geçmeniz lazım. Ciddi bir işlem. Kümülatif etkileri de dahil eden 20-25 tane kurumun bir içine girdiği, herkesin okey verdiği, her kurumun görüşlerine göre revize etmeniz süreci olan bir izin. Bu aslında bir madenin nasıl diyelim MR'ı gibi düşünün. Her şeyin içerisinde olduğu, tüm izinlerinin, tehlikeli işlemlerinin, iyi işlemlerin ne olduğunu gösterir bir genel yapı.
O ne kadar sürüyor süreç olarak onu almak?
Kanunda 3 ay size Çevre Bakanlığı bir format veriyor.
Tamam.
O format geldikten sonra siz ona göre bir hazırlık yapıyorsunuz. Madeninizin bulunduğu yerdeki neleri etkiliyor iseniz o bütün kurumlara yazışmalar gidiyor. Normalde 6 ay gibi bitmesi gerekirken 2 yıl, 2,5 yıl olumlu kararlar, olumluların olumsuz geldiyse onları düzeltmek için faaliyetleriniz 6 aydan başlayıp sonrasında nereye kadar gittiği belli olmayan bir süreçten bahsediyoruz. Hadi bunu da aldınız. Bu arada bütün kurumlarda izin aldığınızı belirtmek istiyorum. Oraya geleceğim. Sonra bir de İl Özel İdaresi veya valilikten de iş yeri açma ve iş yeri açma ve çalışma ruhsatı almanız lazım. Gayri sıhhi müesseseler mevzuatı altında.
Burada da işte her valilik enteresan farklı bir uygulama yapıyor. Bir valilik diyor ki sizin madeniniz...
Bu arada önce şeye takıldım. Önce ÇED iznini aldım, sonra mı buna başvuruyor yoksa aynı anda alınabiliyor herhalde, değil mi?
Bunlar aynı anda beraber. Bu üçü temel izinleriniz.
Tamam.
Bu üçü temel izinleriniz. Bunları almanız gerekiyor. Bunları da almaya gittiğinizde diyor ki valilik senin ben işte sınırını ÇED'in bittiğinden alırım, yok faaliyet tesisini alırım diyor. Her valilik farklı uyguluyor. Birisinde alırken diğerinde alamıyorsunuz. Bu sefer madeni kaydırmanız gerekiyor gibi değişik uygulama var. Burada yeknesak bir durum yok. Mevzuat tek ama uygulaması çok aynı olmuyor. Hadi bunların hepsini aldık dediğinizde siz bir 4 ila minimum 4, ortalama 8-10 maden metallerde bir aramanın sonunda bir 2-3 yılda bu izinlerle uğraşıyorsunuz. Size 7 ila 13 yıllık bir süreye geliyor. Sizin üretime başlayabilebilmeniz için. Bütün bunlar bir problem bakıldığında. Bunun dışında çevre mevzuatı herkesin çok konuştuğu bizde. Burada Avrupa Birliği ile aslında çok paralel bir mevzuatımız var. Çevre konusunda çok duyarlı bir sistemimiz mevcut. Avrupa Birliği'nin madencilik veya bu işte çevreyle ilgili ne kadar mevzuatı varsa ülkemiz tarafından da bunlar kontrol adapte edilmiş durumda. Bu ne demek? Bizim Avrupa Birliği'yle paralellik getiren, ciddi yatırımcı için yükümlülük getiren bir mevzuat. Böyle bakıldığında bizim maden kanunu ve ilgili yönetmelikleri, çevre kanunu ve ilgili yönetmelikleri, mülkiyete ilişkin orman kanunu, özel mülkiyetler, mera, tarım mevzuatları, bunların dışında da burada geçmeyen 20'den fazla mevzuatla ilgili işlem yapmanız gereken bir durumunuz var.
Yani oldukça çetrefilli bir süreç diyebiliriz.
Evet.
Peki, dolayısıyla bunlar tabii madenciliğin önünde negatif etki yaratan unsurlar olabiliyor. Daha ilerlemesi için neler olması gerekiyor kısmını konuşalım. Bunların nasıl çözümlenmesi gerekiyor? Biraz önce sizin de konuştuğunuz hususların. Madenciliğin önündeki engeller nelerdir Türkiye'de?
Tabii buraya kadar anlattığım her durumda hukuk nerede diye de bir değinmek gerekirse, malumunuz sonuçta madenci olan firmaların tamamı bütün bu izinlerin alınmasında, prosedürlerin takibinde, hep hem de sözleşmelerin hazırlanmasında hep bir hukuk ekibiyle ne yazık ki daha doğrusu çalışmak zorundalar. Sorunlar kısmına geldiğimizde işte mevzuatın ve özel devlet ve orman haklarıyla izinlerin daha stabil bir düzenleme ile değişmeyeceğinin garanti altına alınması gerekmekte. Bu ne demek? Öncelikle bizim maden kanunumuz 1985'te yürürlüğe girdi ve ondan sonra da 29 kere değişti. Bu değişikliklerin bir kısmı hakikaten ihtiyaçlar içindi. Doğru, yani işte eksiklikler vardı, fark edildi, değişti. Bir kısmı da işte devlet hakkı ve diğer bazı ağır yükümlülükler getiren yatırımcı aleyhine olan hükümlerdi. Yani siz yatırıma bu anlattığımız 4 ila 11 yıllık sürece başladığınız işlemlerde ben üretime geçersem bir gün devlet hakkım %x'ti. Bir anda devlet çıkıp bunu %5x yaptı.
Orman izinleri bedellerine hiç gelmiyoruz. Bunu yapmak gerekli miydi, değil miydi gibi soru işaretleri çıkmakta. Dediğim gibi madencilik tamamen bir risk sermayesi olup ne zaman başlayacağı, nerede biteceği veya nerede yapılacağı hiçbir zaman için belli olmayan bir yatırım olduğunda büyük risk alan yatırımcı için hukukun sabit olmaması veya sürekli değişiyor olması bir problem. Kanun yeterli midir? Yeterlidir ama esas unsurları değiştirmenin artık bir yerde duruşuna gelmek lazım. Dediğim gibi devlet hakkı ödemeleri son bir yapılan değişiklikle, özellikle bu biraz evvel belirttiğim metal madenleri için silsilerini değiştirerekten birçok maden yatırımcısının düşünmesine, işte bakmasına gerek sebep oldu. Aynı şekilde orman bedellerinin 2021 yılında fahiş bir şekilde arttırılmış olması da yatırımlar konusunda cidden büyük bir sorun teşkil etmekte. Biraz evvel anlatmış olduğum gibi bu izinler kısmı vardı. Kurumsal yatırımcının madencilik alanında yatırım yapabilmesi için yatırım ortamının öncelikle güvenilir, şeffaf, hukuk kurallarına uygun ve öngörülebilir olması en önemli kıstas. Gerekli çalışmaların ilgili mevzuatlar uyarınca tamamlanması, sonra da izinlerin zamanında tamamlanması ve ruhsat güvencesinde mutlaka sağlanması gerekmekte. Dediğim gibi bir maden arama faaliyeti için 5-10 yıl için bir arama yapıyorsunuz. Üstüne 3 yılda minimum temel izinler, diğer izinlerde 1-2 yıl sürdüğünde hani 8 ila <laughs> 14 yıllık bir yatırım alanından bahsettiğiniz bir madenci için ciddi sorunlar var. Mevzuatlarımızın detayına baktığınızda içerisinde çok net şekilde şu izin şu kadar sürede verilir, bu bu kadar zamanda verilir gibi hükümler olmasına rağmen bazen şanssızlıklardan, bazen uygulamalardan, bazen yatırımın yapılacağı bölgeden ve hassasiyetlerden dolayı bunlar gecikebiliyor. Bunlar da geciktiği noktasında düşünsenize bütün bu işlemleri yapıyorsunuz. Bir anda siz bu madencilikten ciddi bir gelir elde etmeyi planladığınız bir noktada bir bakıyorsunuz ki madenin o ilgili cevherin fiyatı düşmüş. Yapmanızın fizibil olması mümkün olmayabiliyor. Veyahut da o sırada yatırım maliyetleri çok ciddi artıyor. Gene bir sorun çıkıyor. Dolayısıyla yatırımcıların kaçırılmaması için bu tip konularda izinler konusunda biraz daha hassasiyet göstermek gerek.
Şimdi devam ediyorsunuz sanırım.
Buyurun lütfen. Lütfen yok devam. Buyurun.
Yok yok, devam edebilirsiniz. Ben hani bitti sandım buradaki çözüm önerileriniz, başka bir konuya geçecektim.
Yok. Yok. Diğer bir husus da biraz evvel belirttiğim gibi ilgili kurumların ilgili maddelerin tam olarak uygulanmadığı kısmı. Mesela Orman Kanunu'yla Maden Kanunu'ndaki ruhsat süreleri ve izinlerin aynı sürede verilmesi gibi bir madde olmasına rağmen maden ruhsatınız 10 senelik veriliyor, orman izniniz 5 yıllık veriliyor. Tam maden üretiminin ortasındayken başvuruyorsunuz, izniniz çıkmazsa orman izniniz olmadığı için bir anda üretim yapamaz hale geliyorsunuz. Hani paralellik kısımları ve beraber çalışılıyor olmaları çok önemli. <clears throat> Bu arada ÇED alırken dediğim gibi siz her kurumdan gidip onay alıyorsunuz tek tek. Orman, işte DSİ gibi kurumlardan. Bunlar size ÇED'inizi verirken onay veriyorlar. Sonra bunlardan spesifik izin almaya kalktığınız noktasında o onay veren kurum size hiç onay vermemiş gibi duruyor. Siz sıfırdan bir daha başvuru yapıyorsunuz. ÇED'de onay veren siz değil misiniz diyorsunuz. Vermiştik ama biz bir daha bakalım diyorlar. Bir daha baştan bakıldığında sıfırdan bir izin prosedürü ortaya çıkmakta. Bu da üstüne gelindiğinde ister istemez izinlerin iyice uzamasına sebep oluyor. Kamulaştırmayı biraz evvel demiş olduğum gibi, belirttiğim gibi orada bir sorunumuz var. Acele kamulaştırma bizde söz konusu olmadığından sıkıntı yaşamaktayız. Diğer yatırımlarda acele kamulaştırma ile bir anda bütün işlemler biterken bizde bu hak sağlanılamamakta. Son olarak da aramaların desteklenmesi kısmı söylediğimiz şekilde mutlaka Türkiye'de bir arama çalışmalarına hız verilmesi lazım. Aslında bizim maden üretiminin devam edebilmesi için önceden sahayı bulmak, yani bizim sahayı dün bulmuş olmamız gerekiyor da bugün de üretimde olmamız lazım. Bu bayağı bir şekilde geri kalmış durumda. Bunun 15 sene önce çok ciddi arama sahaları yapılırken bugün aramacılıkta ciddi bir geriye gidiş söz konusu ve üretim firmaları da ellerindeki üretimleri maksimize etmek için çalışmakta. Aramaya biraz daha ara vermiş durumdalar.
Peki, Avukat Ahmet İlker Doğan, Tunca Avukatlık Ortaklığı Yönetici Ortağı, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Değerli katkılarınız için programımıza ve Maden Dünyası'nı böylelikle noktalıyoruz. Saatlerimiz 13'ü gösterdiğinde seans ortasında görüşmek dileğiyle.